Bu santralı durdurana kadar da burada olacağız.
Balıkesir'in Altı Eylül ilçesine bağlı Paşaköy mahallesinde termik santrale karşı direniş sürüyor. Halk santrali yaptırmamakta kararlı. Bölgede Albayrak Anonim Şirketi tarafından kömürlü termik santral yapılması planlanıyor. Ancak bölge birinci sınıf tarım ve hayvancılık bölgesi. Balıkesir Tıp Fakültesi Hastanesi'ne iki, Balıkesir'in içme suyunu karşılayan İkizcetepeler Barajı'na sadece üç kilometre uzaklıkta. Çevresinde de yirmiye yakın köy ve yerleşim yeri bulunuyor.
Bu santral faaliyete geçtiğinde günlük beş yüz yirmi beş ton, yıllık yüz yetmiş üç bin ton kömür yakılacaktır.
Paşaköy Muhtarı Mustafa İkiz, projenin iptali için basın açıklaması yaptı. Santralin günlük beş yüz yirmi beş ton kömür yakacağını belirtti.
Bu santral faaliyete geçtiğinde günlük beş yüz yirmi beş ton, yıllık yüz yetmiş üç bin ton kömür yakılacaktır. on bin ton su ile kömür yıkanıp yeraltı sularına karışacak.
Büyükşehir Belediye Başkanı'na, iki Altı Eylül Belediye Başkanı'na çok büyük birilerinin daha fazla para kazanması için, yatırım maliyetlerini aşağıya çekmek için kömür kullanılarak bütün dünyanın, medeni dünyanın terk ettiği kömür kullanarak e, enerji elde edilmesine şiddetle karşıyım.
Eyleme destek veren M H P Balıkesir Milletvekili İsmail Ok, projeye karşı olduğunu belirtti. Projenin iptal edilmesi için imza kampanyası başlatıldı.